Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Neredeyiz abi? Batıkent'teyiz. Buradan evimize doğru yola çıktık. Yani gelirken aslında bir tane video yaptım ama seste bayağı bir bozukluk vardı böyle. Pat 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 bir şey vuruyordu. Yani bir şeyler yanlış olmuş etmiş. Ondan dolayı o video çöp oldu. Dedim ki en azından gidiş videosunu bir yapmaya çalışayım. Bari gidiş videosu en azından. Yani umarım güzel olur. Buradan gideceğiz. Ortalama bir 11 kilometre, 10-11 kilometre arası bir güzergahımız var. Şarj seviyem %75 falan şu anda. Yani o öyle oldu, hallolacak. Bir şeyler bir şeyler. Kırmızı, yeşil yanınca devam ederiz. Işık yeşil yandı. Sürüşe devam abi. Hava da rüzgarlı. Yani aslında güzel bir hava da rüzgarlı bir hava. Birazcık. Öyle çok üşüten bir hava yok şu anda. Şahsen. Böyle soğuk diyebileceğim bir hava değil. Ama işte rüzgarlı. Edelim. Efendi geçsin, gene kırmızıya takıldık. Trafik lambası yeşile döndü. Sürüşümüze kaldığımız yerden devam. Arkadaş ileride de kırmızı var. Ya buradan ne zaman geçsem ya mutlaka kırmızıya denk geliyorum yani. Buraya bir seferde atlattığımı hiç görmedim. Yani ben gidene kadar umarım yeşil olur. Sürekli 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 kırmızıya takılıyorum burada.
Şöyle insanların arabasına zarar vermeden geçelim. Şimdi bize yanar ışık. Yani bundan sonra zaten dümdüz gideceğiz zaten. Araba geçsin. Geç abi. Teşekkür ederim. Onun direksiyon sağdan diyor. <laughs> Sağdan direksiyon. Ha, ileriye de radar kurmuşlar. Buranın hız sınırı 50. Şöyle son anda geçtik, iyi oldu. 55'te yanarsınız yani. 56'da yanarsınız. Gerçi tolerans payı da artık kalkacak diyorlardı. Ki bence kalkmalı da şahsen. Yani 50 ise 50 abi ya. 51'e gitme. 45'te git o zaman, ne bileyim. Ya 82 ise 82, 110 ise 110 olacak. Mesela şey de bana tuhaf geliyor yani, radar tabelası atmadan radar atılmaz yani. Bence kanunu bilmemek bahane değil yani. O zaman ben de gideyim birini öldüreyim, diyeyim ki aa ben bilmiyordum bunun suç olduğunu deyip çıkayım yani. Saçma geliyor. Ama var ya. <laughs> Köpekle az önce bir göz göze geldim, atlayacak sandım üstüme de. O da benden korktu <laughs> neyse ki. Ha. Yani scooter'da 3900 kilometreye geçti. 4000 kilometreye adım adım ilerliyoruz. Ne zaman 4000 olur onu tam bilmiyorum. Ama önümüzdeki zamanlarda bakacağız. Ya bir de kış zamanı da pek sürülmüyor açıkçası.
Hani bahara doğru bir 5000 kilometreye geçer miyiz? Bakacağız. Ya aslında normalde geçerim de. Dediğim gibi ben sadece bunu gündelik işlerimi halletmeye kullanıyorum. Böyle işe gidip gelmiyorum. İşe gidip gelseydim yani 6000, 10.000 falan olmuştu belki de şimdi. O civarlarda olmuştu rahat. Ama hani ben sadece böyle günlük işlerimi hallediyorum. Onlara gidiyorum, geliyorum. Ya da canım sıkılıyor, sürüyorum açıkçası, öyle diyeyim. Yani ondan dolayı da aslında düşük kaldı yani scooter'ın kilometresi bir nebze. Ha, çoğuna göre belki yüksek gelebilir yani 3900 kilometre de ben bunu Şubat 2024'te aldım. Şu anda yani Kasım ayına girmek üzereyiz. Bir şey kalmadı şurada. Sayılı günler. Yani aletten memnun muyum hala? Kesinlikle memnunum. İş yapıyor mu? Kesinlikle iş yapıyor. Ama işte bir noktadan sonra kanımız bitlendiği için biraz daha, biraz daha, biraz daha derken daha iyisini istiyorum. Ya aslında bu scooter böyle 40 kilometre hızla rahat gidebilecek bir scooter yani. Bunun motoru bunu kaldırabilecek güçte de kasıtlı bir şekilde yazılımsal olarak bunu yapmamışlar. Ha ne olurdu? Giderdi, motor daha çok ısınırdı. Batarya daha erken biterdi. Ama alette bu gücü ben görüyorum yani. Bunu yapabilecek motorun gücü var. Ama yapmamışlar. Yani artık belki de binlerce saatlik mühendislik çalışması yapmışlar, etmişler. En uygununu bunu görmüşler. Hani daha uzun ömürlü olsun diyor. Yani biz bunu bilmiyoruz.
Evet, ışık yandı da. Bunlardan dolayı biz nasıl geçeceğiz onu bilmiyorum işte. Allah, ben geçerim abi. Sizi bilmem de. Şu yan cepten gideceğim. Burası benim için biraz daha güvenli. Bakalım yüzde kaç şarjla gidebiliriz. Ya çok rahat varacağım eve, ona sıkıntı yok da zaten. Gene insan merak ediyor yani. Ya burada işte buranın da hız sınırı 50 ama kim takıyor ki onu? Ben düz gideceğim abi, yoluma bakacağım. Hani şu sıkışıklığa ayak uydurabiliyorum neyse ki. O konuda sıkıntı yok. Yani buraya geçtik. Şuradan da kendimi sağa atayım. Heh. Devam. Bir de şuradaki dönemeç kaldı. Herkes de şimdi sağa girmeye başladı ya bak. Nasıl geçeceğiz bakalım. Yani burayı atlattık. Bundan sonrası daha kolay.
Şarjım da %60 seviyesine inmiş. 60'ın altındayız. Şu an içeri mi girsem ki diye düşünüyorum da benim için daha iyi olur. Düz gitmektense. Ama düz gireceğim ya. Ama yolun yarısı falan bitti rahat. Bir bu kadar daha var yolum. Buradan da sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde sağ salim, başımız ağrımadan, kimseye bulaşmadan eve gidersek benden iyisi yok açıkçası. Şu eski mitin oradan mı gitsem ki? Öyle düşünüyorum da. Yani eski mitin oradan gidebilirim, evet. 95. caddeden tırmanırım yukarıya. Burada ayak uydururum trafiğe her türlü zaten, sıkıntı yok. Şu yanaşıyor sağa, bu girecek buraya. Beni görmedi çünkü o. O beni görmedi.
Şu ışıklardan sol yapacağım ya. Başka düşünüyorum böyle yok. Yapamadık ama tabii ki bir numaram var bura içinde. Evet. Araç olarak geçemiyorsam yaya olarak geçerim. Değil mi? Bak burası da yeşil. <laughs> Bir de buradan geçerim. Olur biter. Oraya kırmızı yandı. Şimdi bak. Burayı da geçtik. Şimdi ben yayaydım. Şimdi de aracım. Yani biraz kuralları esnettim kendi lehime. Hani gri bölgelerde gezindim diye. Suadiye'den mi çıksam ki? Yani yapılabilir. Bence yapılabilir. O taraftan gidebilirim. Düz gideceğim ya. Suadiye'den çıkalım. Aletin zaten benim taşımakta sorunu yok buralarda. Saat kaç? 3. Yani tamam. Şurayı da eritip en öne geçeyim ben abi. Bundan sonra komple yokuş.
Yani şansıma da bu şerit ne kadar kötü ya asfaltı. Ama sanki burayı kazmışlar daha önceden. Kazdıktan sonra da böyle silindiri geçmemiş gibi yani. Tam preslememişler. Dalgalı dalgalı olmuş taraf. Yani takılabileceğim bütün ışıklara takıldım ya. Hava da bayağı kötü. Ağaçta kara kara bulutlar var. Tamam. Şurada bekleyelim. Tamam. Burada yeşil ışık. Dümdüz tırmanacağız. Hani yağmura yakalanmadan eve varırım diye tahmin ediyorum. Zaten eve de pek bir şey kalmadı açıkçası. Burayı rahat atlatacağım. Yani burayı bir 15-20 km bölü saat hızla çıkacağız büyük ihtimal Suadiye Caddesi'ne. Bura güzel bir yokuş yani. Tek motor alette ne olacak? Biraz salyangoza bağlayacağız. 21 km bölü saat hızla çıkıyoruz şu anda. 20-21. Düşündüğümden iyi yani. Şimdi şarj seviyem de %50'nin altında. Aynen çıktı çıktı. Gayet de iyi çıktık bence.
Buradan da aşağı doğru inelim. Yani mahalle sınırlarımıza geldik sayılır. Alet gene ağlamaya başladı. Kaç ya? 32'ye geçince ağlaması da hoş değil bunun yani. Kaç şu anda? 36, 37. Yani bunu yapabilir ya bu makine, ben 40'la falan gidebileceğine her türlü inanıyorum. Ama bahsettiğim gibi video içinde yapmıyor yani. Büyük ihtimal daha uzun ömürlü olsun diye yaptırmıyorlar. Ayna gene ötmeye başladın ayna. Şu su pis su gibi. Ha, vurun birbirinize. Yani bir o kalmıştı. Onu da yaparsınız artık. Neyse abi. Şurada durayım artık. İçeriğimizi bir sonlandıralım. Sınırlarımıza geldik zaten. Kutu da bayağı pis ya. Sana. Yani şuralara bak. Leş. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.